Az sonra.
Yani o gulaş çorbası işte buradan tüm dünyaya yayılmış. Tarihi bir pastaneymiş burası. Ben şey yiyorum, e, Macarların meşhur tatlılarından. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Macar mutfağının önemli yemeklerinden, benim her seferinde adını unuttuğum langoş yemeye gidiyoruz. Nedir yorumun Macar yemekleri hakkında?
Yorumum nedir? Evet.
E şimdi sabah kahvaltı için e, Macarların meşhur baca tatlısından yemeye geldik. Bu mayalanmış hamuru böyle bir boruya sarıyorlar. Sonra üzerine şeker serpip gördüğünüz gibi döne döne kızartıyorlar. Tatlımızı aldık. Daha doğrusu kurabiye mi desem, pasta mı desem ne diyeceğimi bilemedim ama hakikaten de yani ismini hak ediyor. Gördüğünüz gibi tam bir bacaya benziyor. <laughs> Kürtőskalács. <laughs> Sen de tarçınlısını daha çok beğendin. Dün Nutella'lısını yemiştik mesela. O Nutellalı ve fındıklı o biraz ağırdı. Tarçınlı benim favorim. <laughs> Şimdi Budapeşte'nin İstiklal Caddesi gibi bir caddesindeyiz. Burası alışveriş caddesiymiş ve popüler trafiğe de kapalı.
Evet.
O yüzden rahatça yürüyorsunuz. Neydi? Vaci Ruca mı?
Vaci Uça mı?
Vaci Uça.
Ulca mı? Uça galiba.
Öyle bir şey. <laughs> Evet. Burası, telaffuzları zor.
Telaffuzları zor.
Burası Budapeşte'nin Peşt kısmında bulunuyor. Otelimiz de hemen şurası. Oldukça merkezi. Otel Merkür. Nehre de yakın, Tuna Nehri'ne. Şimdi o tarafa yürüyoruz zaten.
Burası popüler bir alışveriş caddesi. Şimdi tabii sabahın erken saatleri olduğu için.
Evet. Daha yeni açılıyor.
Ee, evet.
Mağazaların çoğu kapalı.
Ama güzel bir şehir değil mi? Evet evet.
Sevdin değil mi sen de? <laughs>
Biz buraya nereden geldik? Bratislava'dan geldik ilk önce. Orası tabii <laughs> daha küçük ve sakin bir yerde. Sen de pek sevmedin.
Sakin mi diyelim, ölü mü diyelim? <laughs> Ölü bir şehirdi.
Burası tabii oldukça turistik ve kalabalık bir yer.
Sen orayı sevmek için bayağı çaba sarf ettin ama. <laughs> Evet, Budapeşte'nin e, tarihi restoranına geldik. Gundel Restoran. Bu restoranın bir özelliği daha var. E, sahibi Charles Gundel, Macarlar için çok ünlü olan e, gulaş çorbasını e, restoran versiyonunu üretmiş ve tüm dünyaya bu şekilde yayılmasını sağlamış. Yani o gulaş çorbası işte buradan tüm dünyaya yayılmış. Şimdi biz de restorana girip çorbanın tadına bakacağız. Rezervasyon yaptırmadık.
Ama öğlen olduğu için sanıyorum yer vardır.
Hi.
Hola, hi.
Yes.
We are two person.
You are two person. Just one moment, please.
Thank, thank you very much. Keyifli bir restoran ama değil mi?
Güzel. Piyanomuz var, müziğimiz var.
Evet. Ortam güzel. Piyano, canlı piyano çalınıyor. Çalışanlar çok kibar, ilgili. <laughs> Şimdi gulaş çorbası söyledik. Gulaşı meşhur eden restoranda gulaş çorbası içeceğiz. <laughs> Geldi gulaşımız. <laughs> Thank you. Koyulmamış halini göster istersen Korkut'cum. <laughs> Patates, biber, şehriye, ev yapımı şehriyeymiş. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Hadi bakalım şimdi tadına bakalım.
Evet Sıla'cığım, ilk tadımı yap bakalım.
Her şey mükemmel. Bakalım tadı da güzel mi? <laughs> Hmm. Güzel. <laughs> Yani güzel. <laughs> Ama mükemmel mi? Değil tabii ki ama sonuçta yöresel bir yemek. Ve bunu dünyaya tanıtan restoranda içiyoruz. Gelince yapılması gereken bir şey. Güzel ama kötü değil yani.
Bu ortam için buraya gelmeye değer yani.
<laughs> Değer. Bu arada bunun birçok çeşidini yapıyorlar burada. Balıklısı var, tavuklusu var, işte kuzu etlisi var. Evet Korkut'cum.
Evet Sıla'cığım.
Yemeklerimiz geldi. Neydi seninki?
Ben, benim yemeğim de Macarların geleneksel bir yemeği gene. Ee, ekşi kremalı biberli tavuk bu.
Evet, şöyle gösterelim.
Yanında da e, kremalı salatalık veriyorlar.
Salatalık salatası. <laughs>
Aynen.
Ben de tavuk şinitsel istedim aslında ama tavuk şinitsel yokmuş. O yüzden bana şöyle çocuk, çocuk menüsünden şinitselvari bir şey getirdiler. Şeyler ama yani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hani yok falan deyip kestirip atmıyorlar.
Yok yok. Sevdim burayı.
Var mı değişik bir özelliği? Bildiğin tavuk baget diyorsun. <laughs>
Tavuk tavuk.
Evet Korkut'cum, yemeğimizi yedik. Nasıl buldun?
Teşekkür ediyorum Sıla'cığım. Çok iyi bir yere getirmişsin bizi. Hem Macar mutfağının yerel lezzetlerini taktı, tattık hem de güzel bir ortamda keyifli vakit geçirdik.
Nasıl buldun gulaşı?
Canlı müzik eşliğinde.
<chuckles>
Gulaş, yani gulaş tahmin ettiğim gibi e, ben ilk önce tabii bunu şeyle karıştırdım. Moskova'da içtiğimiz borş çorbası gibi.
Borş çorbasıyla.
Ama bu tabii et ağırlıklı, et sulu bir yemek aslında bu yani. İçi bayağı şey taneli sebzeler var, et var.
Evet. Yani lezzet olarak tabii hani bir Türk damak tadına, e, biz böyle güzel güzel lezzetli, baharatlı yemeklere alışık bir millet olduğumuz için tabii aslında hani lezzet bakımından yani ne denir?
<laughs> Ya şimdi adamların yerel mutfağında laf etmeyelim işte.
<chuckles> Yok yani hani burası onu en güzel, burası onu en güzel yapan yerlerden biri.
<laughs> Bu bunu yüzyıllardır yiyorlar. <laughs> Evet.
Ama tabii hani bize, bize biraz hani yavan geliyor yani. <chuckles>
Ama yani bunu iyi bir yerde denemek isteyenler için burayı tavsiye ederiz.
Tavsiye ediyoruz.
Neydi ismimiz? Gundel.
Gundel, şurada çekebilirsin, gösterebilirsin.
Evet. Ne meydanıydı? Oraya doğru yürüyelim buradan.
Kahramanlar Meydanı'na doğru yürüyoruz.
Kahramanlar Meydanı. Burası oraya yakın bu arada.
Evet.
Yani biz direkt taksiyle buraya geldik ama hani Kahramanlar Meydanı'nı ziyaret etmek isteyenler de buraya yürüyerek gelebilirler. Sen restoranda hesabı soruyordun Sıla'cığım. Ee, ne yedik şimdi? İki gulaş çorbası içtik.
İki gulaş yedik. Ben bir şnitzel yedim.
Ee, evet.
Sen geleneksel bir tavuk yemekleri vardı. Şimdi adını hatırlamadım.
Tavuk, yani iki sıcak yemek yedik.
Dört tane kola.
Ee, bir tatlı yedik bunların, gene özel bir tatlısı varmış buranın.
Krepvari bir tatlıydı.
Evet.
Onu çekmedik.
Ee,
Bir çay içtim ben. Earl Grey çay aldım.
hı hı. yüzde on bahşiş dahil. Burada bahşişi ekstra verebiliyorsunuz şeyde, kartla ödeme yaparken de. Ee, toplam seksen euro verdik. Yani biz bu hesabı şimdi Bağdat Caddesi'nde ismini söylemeyeceğim. Hamburgerci de oğlumla iki kişi veriyoruz.
Ama orası abartı bir yer ya. Hamburgere de bu para verilmez.
Yani ama biraz da Türkiye gerçeği.
Evet, burası da Kahramanlar Meydanı. Macar tarihinde önemli karakterler. Burada bu şekilde heykelleri yapılmış. Ve ismini de Kahramanlar Meydanı olarak vermişler. Macar tarihinin kahramanları onlar.
Şimdi ne yapalım? Otelimize mi dönelim? Ne diyorsun?
Bence dönelim. Üşüdük de biraz.
Dönelim. Evet, hava da kapadı. Yağmur yağacak gibi, yağmura yakalanmadan yine biz uygulamamız neydi? Bolt uygulaması. Biz hep Uber, Uber alışmışız ama burada Bolt diye bir uygulama.
Gel Sıla'cığım, bir de şurada ortada şöyle değişik bir şey yapalım.
Nasıl yapalım?
Şöyle. Dön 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 dön.
Dön dön dön. <laughs> Başım döndü, düşmüyor. <laughs>
Ah.
Evet, bugün Budapeşte'deki son günümüz. Hava yine soğuk. Tarih on sekiz Mayıs ama biz donuyoruz. Biz donuyoruz ama tişörtle gezip dondurma yiyen tipler var. Hangimiz <laughs> normaliz karar veremedim. Tarihi bir pastaneymiş burası. Şöyle ismini de göstereyim. Burada sıcak bir şeyler içelim, içimiz ısınsın. Giriyor muyuz? Oh, bayağı kuyruk var. Burada bekleyelim, ne dersin? Şunlara bak. Milföy var. Oh, thank you. <laughs> Yerel tatlıları şöyle. Excuse. Hmm. Evet, buranın meşhur tatlıları bunlar. Geldi tatlılar. Ben şey yiyorum. E, Macarların meşhur tatlılarından Dobos Turta diye bir tatlı. Bizim bisküvili pastaya, o bisküvili pastaya benziyor.
Güzele benziyor Sıla'cığım bu.
Tek farkı bisküvi yerine ince pandispanya arasına işte çikolatalı krema koymuşlar. Üzerinde karamel koymuşlar. Bir de Macarlara özgü cappuccino dedim ben ama onların kap- değişik bir isim var. Normalde üzerine çikolata koyuluyormuş ama burada çikolata koymamışlar. <laughs> Yani biz normal İtalyan cappuccino gibi bir şey geldi. Sen ne söyledin bilmiyorum.
Benim söylediğim tam olarak şu. Sızadar yuzu kapsüvela funk diye bir şey. Böyle bir yakışıklı. Bu da içeceğim. Bu Americano soğuk, üstünde bolca kalori var. <laughs> Böyle. Tadalım.
Ha?
Tadalım bakalım.
İyi, tadalım hadi. <laughs> Sen, sen bayağı kalori dolu bir şey söylemişsin.
Evet, senin ilk tadımını merak ediyorum.
Öyle mi? Tamam, tadıyorum. O üstü bayağı sertmiş. Kesmiyor. <laughs> Yatırmak lazım demek, o yüzden. Tabağın kenarına koymuşlar. Hmm. Yani pek bir özelliği olmayan bir tatlı.
Sanki on üstünden altı gibi duruyor.
<laughs> Gibi. <laughs> Yani.
Peki. O zaman sıra bende. Bir de ben tadayım.
Evet Korkut'cum, tatlıların da tadına baktık. Nedir yorumun? Macar yemekleri hakkında.
Yorumum nedir? Evet.
<laughs>
Buna Macarlar hazır mı? Ben yorum yaparım da. Onlar buna hazır mı?
Valla yani tatlıdan da sınıfta kaldılar. Sonuçta buranın en iyi, en tarihi pastanesine geldik ve en yerel lezzetlerini tattık. Benim yediğim mesela Dobos turtaydı galiba. Bana neyi hatırlattı? Hani biz böyle küçükken bin dokuz yüz seksenlerde falan şey vardı böyle mahalle pastaneleri. Üstlerine böyle şe- şeker hamurundan gül falan yaparlardı.
Şimdi mahalle pastanelerimize bence <laughs> şeylik yapmayalım.
Ağızda. <laughs> Yani o zaman hani böyle büyük pastaneler falan yoktu yani.
Çok daha lezzetliydi onlar. Evet.
İşte onu hatırlattı böyle hani kötü böyle açık kakao kremalar olurdu falan. Kupkuru bir pasta.
Yani şunu söylemeye hakkımız var bence Sıla'cığım. Yani bugüne kadar bayağı gezdik değil mi? Bak elli dokuz altmış ülke gezmişiz. <laughs> Yani Macar mutfağı kusura bakmasın ama sınıfta kaldı yani. Ha, beğenenler olabilir. Ama ee, yani maalesef.
Yok ama <laughs> şey ama ilk üçte değil yani. <laughs> Bir e, Slovak, Polonya değil. <laughs> Onlar çok çok daha kötü. Burada en azından aç kalmadık.
Evet.
Yine yeniyor. Ama hani çok lezzeti yok tabii.
Ama çok zayıf yani mutfakları.
Biz zaten çok çeşidi de yok.
Evet.
Ama bu akşam bir yine ünlü yani böyle <laughs> Macar yemekleri sunan bir restorana gidecektik ama onu iptal edelim.
Yok, bu akşam lütfen artık bir, <laughs> bir uluslararası mutfağa gidelim, evet.
Bak şurada Hard Rock Cafe varmış.
Bu arada bu Hard Rock'lar da bozdu biliyorsun. Yani ya eskiden bize iyi geliyordu, bilmiyorum. Yani Amerika haricinde Avrupa'da çok kötüler yani.
Ama Macarların nesini sevdim? İnsanlarını.
Çok güler yüzlü, böyle sıcak, samimi insanlar.
Sen tabii şimdi Bratislava'dan buraya gelince.
Yok yani hani Avrupa'da yine hani hem güzeller, yani fizik olarak da güzeller, böyle yüzleri, gözleri. Hem sempatikler. Sevdim ben Macarları.
Evet, sabah kahvaltı ettiğimiz yer Anna Kafe. Bak burası fena değil.
Orası evet fena değil.
Ama tabii burada da yerel bir şeyler yemedik. Sonuçta sen avokadolu bir tost yedin. Ben de gene pestolu e, <laughs> peynirli bir tost yedim yani.
Kahvaltı için burayı önerebiliriz. Güzeldi.
Aa, bir tek şu şey kaldı işte yemediğimiz. Şu neydi? Langoş gulaş denen bir şeyleri var ya bunların. O da sanki bizim pişinin üstüne bir malzeme koymuşlar gibi duruyor ama e, bu öğlen en son bir de onu deneyelim.
Ya sen dene bence.
Onun hakkında da fikrimizi söyleriz.
Ben de seni sey- <laughs> ben de seni seyredeyim. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Macar mutfağının önemli yemeklerinden benim her seferinde adını unuttuğum langoş yemeye gidiyoruz. Bir de ona şans verelim. Macar mutfağında. Şimdiye kadar yediklerimizden pek bir keyif almadık ama bu daha bizim mutfağımıza yakın. Çünkü bildiğimiz pişiyi pizzaya çevirmişler. Bakalım nasıl olmuş. Hadi gelin hep birlikte deneyelim. Langoş yemek için önerilen, en çok önerilen mekana geliyoruz. Retro Langoş Budapeste diye geçiyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer. Burada çok giden sokak lezzetlerinden biri. Hadi soğutma, gel tadına bak.
Bu, evet, bu benlik bir şey bence Sıla.
<laughs>
Ben bunu evde denerim.
Hadi o zaman gel soğutma. Ekşi krema tadı çok baskın. Öyle çok da özelliği olan bir yemek değil. Bu da sınıfta kaldı.
O hamur tadını alamıyoruz değil mi? Pişi tadını.
Aynen.
Evet, bunu size göstermem lazım. Sıla hiç beğenmedi.
Ya çekmeseydim. Macar Macar kardeşlerimiz kusura bakmasın ama yani
Peynirlerini sıyırdı. Sıla'cığım bildiğim pişi oldu bu. Bu arada bu e, şey yapısal olarak problemli bence. Çünkü pişi sıcak çıkıyor ama bu üstüne koydukları krem peynir onu buz gibi yapmış.
aynen tadını bozmuş.
Ve şekilde görüldüğü gibi Sıla
Şey, yapma. <laughs>
ayıkladı.
Ben kolay kolay ayıklamam biliyorsun bir şeyi. Direnirim ama yok yani. Hatta birçoğunu bırakacağım. Sonra gidelim güzel bir yerde pizza yiyelim bence.
Bu da mı sınıfta kaldı Sıla?
Ha, bu arada fiyatlarını da söyle istersen. Bunlar e, tanesi on euro gibi. Değil mi?
Evet. Kişi başı on euro da para ödedik.
Kişi başı, evet, içecekle beraber on bir euro falan.
Hı hı. Aynen. Yani çok denemek istiyorsanız iki kişi bir tane söyleyip tadına bakın, beğenirseniz ondan sonra ikinciyi söyleyin bence. Evet, langoşumuzu da yedik ve böylece geleneksel Macar mutfağının tüm lezzetlerini tatmış olduk. Şimdi sıra geldi yoruma.
<laughs> Daha önce de söylemiştim. <laughs> Ama bu Macarlar hakikaten bu işi bilmiyor Sıla'cığım.
Şimdi ilk önce neyi tattık? Baca tatlısını tattık.
Evet, kürtőskalács denilen
Kürtaş, Kaloş isimleri sen daha iyi hatırlıyorsun. Bence o hani denediğimiz geleneksel Macar lezzetleri arasında yine en iyisi. En
yo şey ee, gulaş. Gulaş güzeldi tabii.
Gulaş mı diyorsun? Gulaşı nerede içtik? Gulaşı e, tüm dünyaya tanıtan ve restoranlarda işte sunulmasına neden olan restoranda, yani onun içilebileceği en iyi restoranda tattık.
Gulaşı o gulaşı e, heh, restoranda evet.
Ama hani çok bir özelliği olan bir yemek değildi. Sonuçta tabii ki en iyi yapan yerde içtik. Hani yapılmasında ya da restoranda bir problem yok ama ona rağmen çok bir özelliği yoktu. <laughs>
Ben orada gene bunların meşhur bir biberli tavuk yemekleri var. Onu yedim. O mesela bayağı standart bir şeydi. Değil mi?
Hı hı. Ondan sonra ne vardı geleneksel tatlı? Pastaları vardı. İsimlerini şimdi hatırlamıyorum ama şeyde zaten altlarına yazarız hani yerken görüntülerde.
Hmm, evet.
Onu da yine nerede yedik? Tarihi bir pastanede. Yani yine yiyebileceğimiz en iyi yerde yedik. O da yani çok vasattı. Bizim seks
Ve en son kapanışı neyle yaptık?
kapanışı langoşla yaptık.
<laughs> Langoş.
Langoşla yaptık. Bizim Türk damak tadına biraz uyar diye düşündük. Çünkü pişinin üstüne, yani büyük bir pişinin üstüne ekşi bir krema sürüyorlar. Ondan sonra işte neli istiyorsanız o şekilde yapıyorlar.
Özellikle ben büyük hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani böyle bir hamur <laughs> kızartması pişi sever biri.
Pişi sever biri olarak
Yani buz gibi geldi. Yani nasıl onu soğutmayı başardılar enteresan yani.
işte ekşi krema tabii.
Evet.
Şey, o yüzden buz gibi şeyi koymuşlar üstüne.
Yani sıcak sıcak pişi yapıyor. Üstüne de soğuk kremayı dökmüş.
Bir de peynirlerin de hiç lezzeti yok. Ben zaten hani <laughs> gördüğünüz gibi tüm peynirleri ve kremayı sıyırıp o şekilde yemeye çalıştım. Bir pişi sever olarak sen bir hayal kırıklığı yaşadın.
Kesinlikle.
O zaman tüm bunlardan çıkarımımız ne? <laughs> Macar mutfağını biz sevmedik.
Eğer ki
Favorimiz Avrupa'da İspanya.
İspanya, sonra İtalya. Yani hani eğer buraya gelince tabii ki o tatları, lezzetleri tatmak lazım ama yani önce ortaya bir porsiyon söyleyin bence. <laughs> Ondan sonra beğenirseniz ikinci porsiyonu o şekilde söyleyin. O zaman Budapeşte seyahatimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki seyahatimiz Prag olacak. Prag'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.